Merhaba arkadaşlar, Efsane El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bu modelimi yapmak için şöyle krem renkli bir iplik kullanacağım ve de 5 numaralı bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yanındaki zili de aktif ederseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapılışına geçeyim. Yeterince zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 Evet, 20 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi ben bu çektiğim zincirlerimin üzerine sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle sıradaki zincirden başlıyorum. Her zincirimin içerisine girip sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu sırayı sık iğne yaparaktan tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, en sonuncu sık iğnemi de yapıyorum bu şekilde. Şöyle 1 2 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Şuradaki zincirin altındaki şu boşluğa giriyorum. Bir kere doladım. Buraya trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Bu şekilde zincirle beraber 3 tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Şöyle 1 2 3 3 tane boşluk atlayıp dördüncü boşluğuma giriyorum. Sık iğnemin üzerine yani. Dördüncü sık iğnenin üzerine giriyorum. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Doladım. 1 2 3 dördüncü sık iğnemin üzerine giriyorum. Şuraya. Tekrar 4 tane trabzan yapıyorum aynı noktanın içerisine. 2 3 ve 4. Bu şekilde olacak. Tekrar doladım. Tekrar 1 2 3 dördüncü sık iğnemin üzerine şuradaki boşluğa giriyorum. Aynı noktanın içerisine 4 tane trabzan yapıyorum. 3 ve 4.
Tekrar doladım. Tekrar 3 tane boşluk atlayıp dördüncü sık iğnemin üzerine giriyorum. Buraya da 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrardan 3 tane zincir çekiyorum. Diğer örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Tığıma ipliğimi doluyorum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle geliyorum şuraya. Buraya işlem yapmıyoruz bu defa. Alt sırada şu en kenara yapmıştık dolguları. 3 tane trabzan yapmıştım. Üst sırada ise 1, 2, 3. şu yani 3. trabzanın üzerine giriyorum. Buraya 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine. Bakın. Aynı yuvanın içine 2 tane trabzan yaptım. Tığıma ipimi doluyorum. 2 tane trabzan yaptığım arkasını bu şekilde arkasından giriyorum. Böyle doluyorum arkadaşlar. 2, 3 ve 4. 4 kez doluyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Kilitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Tekrardan ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın en sonuncusunu arkadaşlar 1, 2, 3, 4. trabzanımın üzerindeki şuradaki boşluğa giriyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Aynı noktanın içine tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Doladım tığıma ipimi. Biraz gevşek bıraktım elime. Bu şekilde. Tekrar şu arka tarafına girip boşluğa buradan buraya dolgu yapacağım arkadaşlar. Tekrar şuradaki yaptığım işlemi burada da aynısını yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Tekrar doladım. Şuradaki 1, 2, 3, 4 yani son trabzanımın üzerine giriyorum. Buraya tekrardan aynı noktanın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Tekrar buraya dolgu yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Fıstık da diyebiliriz. Bu şekilde kapatıyorum. Kilitliyorum. Bakın. Tekrar doladım. Şuradaki dördüncü boşluğuma giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı noktanın içerisine girip tekrardan bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Buraya bir tane dolgu yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu şekilde kapatıyorum. Tığıma ipliğimi doladım. Şuradaki boşluğuma giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Arkadaşlar burada da aynı işlemi yapmıştık. Bakın buradaki zincirimiz de buradaki gibi oldu. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kenara geldim. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane çektim. 2 ve de 3. 3 tane zincir çektik. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Şuradaki trabzanımın üzerine giriyorum arkadaşlar. Bir kez tığıma doluyorum ipliğimi. Şuradaki trabzanın üzerine giriyorum. Buraya trabzan yapıyorum. 1, 2 tane trabzan yaptım. Aynı noktanın içerisine kenar zincirimle beraber 3 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Kenarlarda 3 tane trabzan oluyor. Şimdi tekrar doladım zincir çekmeden. Tekrar şuradaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Buraya trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bakın. Buradaki yaptığımız işlemi şimdi buraya yaptık arkadaşlar. Tekrardan zincir çekmeden tığıma ipliğimi doluyorum. Şuradaki gördüğüm boşluğa giriyorum tekrardan. Buraya da aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. 4 tane de buraya yapacağım trabzandan. 2, 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Tekrar doladım. Şu boşluğa giriyorum tekrar. Buraya da 4 tane trabzan yapacağım. 4 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3, 4 tane trabzan yaptık. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Şuradaki zincirimin içine giriyorum. Buraya da 1, 2 ve 3. Evet. 3 tane trabzan yaptık arkadaşlar.
3 tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Bu şekilde oldu. Harika bir model arkadaşlar. Bundan istediğiniz şeyler yapabilirsiniz. Örgülerinizde kullanabilirsiniz. Farklı ipliklerle yapabilirsiniz. Ebruli ipliklerle yapabilirsiniz. Güzel yelekler olur. Ben modeli çok beğendim. Yapıp sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Örmesi çok zevkli, yapımı kolay. Tekrardan arkadaşlar geliyorum, şöyle bakıyorum. Şuraya. Bakın burada ne yapmıştık? İkinci sırada 3 tane zincir çekmiştik. Şuradaki yaptığımız trabzanların üçüncüsünün tepesine girip buraya 2 tane trabzan yapmıştık. Şimdi ben buraya da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı noktanın içine 2. Evet. Şimdi tekrar doladım tığıma ipimi. Tekrar şu iki tane yaptığım trabzanın belinden giriyorum. Buraya dolgu yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4. Fıstık da diyebiliriz. Şöyle hepsini birlikte kapatıyorum. Bir zincirle kilitliyorum arkadaşlar. Bakın. Buradaki yaptığımız işlemi şimdi buraya yapıyoruz. Tekrar doladım tığıma ipimi. Şuradaki 1, 2, 3, 4 yani dördüncü trabzanımın tepesine giriyorum. Buraya da 2 tane trabzan yapıyorum aynı noktanın içine. Tekrar doladım tığıma ipimi. Şu iki tane yaptığım trabzanın arkasından girip buraya dolgu yapıyorum arkadaşlar. 3 ve 4. Yani tığıma 4 kez doluyorum. Trabzanların arkasından dolgu yapıyorum. Bu şekilde bir zincirle kapatıyorum. Tekrar doladım. Şuradaki dördüncü trabzanın üzerine giriyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum arkadaşlar. Kenara geliyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane, pardon. Buraya da bir tane trabzan yapıyorum. Evet. Bakın. Örneğimiz gayet güzel arkadaşlar. Çok gösterişli bir model arkadaşlar. Sizler de örüp deneyin. Yapımı kolay. Örmesi zevkli. Bu şekilde devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Şöyle ben sarısını da yapmıştım daha önceden. İkisi de farklı güzel oldu arkadaşlar. Yani hangi renkle yaparsanız o renkte de çok güzel olabilecek bir model diyorum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda farklı modellerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.